Yani şimdi bir tane değil, bir sürü var. Büyük ihtimalle arkamda bir şey var mı yazdırırdım. Veya gidiyoruz işte kiminin hoşuna kiminin zoruna. Şimdi en güzelini söylüyorum. Çekici olabilirsin ama ben daha hiç yolda kalmadım. Wow wow wow.
Azrail bile ayağıma geliyorken sen neyin tribindesin? Aşkın bana hız verir, ADSL vız gelir. Maziye de bakma güzelim, mevzu derin.
Aslan ormanın kralıdır ama bir kurda sirkte şov yaptıramazsınız.
Erdal abi malları yüklediysen ben gidiyorum abi. Hadi.
Petekte arı gibi, ambarda darı gibi, koynuna memelerin Mercedes farı gibi yazardım herhalde.
Kamyon çeker 17-20 ton, gönlüm çeker Paris Hilton. Uf.
Ben ayakta da giderim. Yeter ki karakterin otursun lan!
Kamyon kamyon olalı böyle kasa <laughs> görmedi.
Beni takip etme güzelim, ben de yanlış yoldayım. Wow wow wow. Saçmalama, kendine gel. Kamyoncu olacak adam mıyım lan ben?
Arkamdan gelme kıllanıyorum yazardım da.
Güvendiğim dağlara kar yağdıranlar, hazırlayın kaymaya geliyorum. Ölüme gidelim dedin de mazot mu yok dedim. Gidene yol veririz, gelene kırmızı halı sereriz. Peşimden gelme, ben de kayboldum. Boşa selektör yapma, istediğime yol veriyorum zaten.
Romantik takılırdım ya. Mesela şey yazabilirdim. Farklı şehirlerde olsak da aynı gökyüzüne bakıyoruz. Ne kadar uzak olabilirsin ki gülüm yazardım. Çok romantik.
Her onun gecelerine selektör etme cici kız. Akün biter de vurdurtmak zorunda kalırsın. Hey ciddi.
Gözlerimden anlamıyorsan sana alt yazı geçemem.
Yollar gidişime. Kızlarda şuyuşum asla. Anne ayıkıyor musun?
Kamyoncu olsam şunu kesin yazardım. Bizim de Mercedes'imiz var. Köşede duruyoruz ama kız almak için değil, işemek için. <laughs>
Ölüme giderim dediğinde mazot mu yok dedik.
Seni sevmek ibadetim ama sevemem cenabetim yazardım herhalde.
Benzini Shell'den, yardımı kelden alacağım.
Belki sen Pikoçu değildin ama ben yine de seni seçtim.
Sizin hasta olduklarınızı biz taburcu ettik.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza. Az önce Çarkıfelek'te çıktı da. <laughs> Hadi söyleyeyim dedim. Bunu da buraya bırakıyorum.
Azrail bile ayağıma geliyorken sen neyin tribindesin aslanım? Ölüme gidelim dedin de mazot mu yok dedik güzelim. Ananın dövüldüğü, Adriana Lima'nın aldatıldığı bu dünyada seni harcarlar Hatice.
Sen Vodafone gibi anı yaşarken ben Turkcell gibi seni her yerde çekemem.
Sağlam şoför kalmaz rampada. Müslüm Baba sığmaz iPod'a, iPod, MP3'e.
Ayıkanan yiyiz, ayıkmayan halüsinasyon.
Bunca yıllık kamyoncuyum, böyle kasa görmedim.
Güvendiğim dağlara kar yağdıranlar, hazırlanın, kaymaya geliyorum.
Biz kimseyi yarı yolda bırakmadık, herkes müsait bir yerde indi.
Bende de hafiften bir şoför Nebahat tipi yok değil yani. Bir kere duymuştum şey, gaz fren şanzıman manikürsüz halim çok kötüydü be.
Böyle bir headline okudum. Bir 10 saniye bile düşünmedim, aklıma direkt şu geldi. Benim kasa sağlam, peki ya seninki?
Ben kamyoncu olsaydım şunu yazardım. Çok yaklaşma toz yapar, fazla bakma göz yakar.
Gözlüğüm rayban, çekil yoldan hayvan.
Onu benimle karı bilecek, sen ne bileceksin? Yok tamam onu yazma. Oğlum hangi kasaya yazıyorsun? Kamyonun kasasına mı? Bak birazcık açık konuşun ya. Sadece fesat ben olamam burada. Hayır, erkek adam kestaneyi çizdirmemeli bence. Ha, evet, teşekkür ederim, yorumsuz kalacağım.
Yalnız kovboy FETÖ. Bir de şey var. Gelirse gelü, gelmezse kendi bilü. İlki çok tehlikeli şu anda. İçeri falan alırlar diye korkuyorum.
Ne baktın güzelim? Atla da gezelim. Tur atmak şahane. Sana bakmak bahane. Kalbinde yer yoksa güzelim, boş ver, ben ayakta da giderim.
50 yıllık kamyoncuyum ama kusura bakma güzel kız, senin gibi motor görmedim. Ruhun motorlaşmışsa suçu ruhsatta arama cici kız. Bugün selektör yaparsın, yarın vurdurmaya mahkum kalırsın. Gaz fren şanzıman halim duman.
Sevene can feda, sevmeyene elveda. Yaklaşma toz olursun, geçme beni pişman olursun.